MEB-AGS Netleri Uçuşta! Savaştan yeni çıktık. Ülkenin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Peki o zaman Atatürk döneminde benimsememiz gereken felsefe hangisiydi? Yeniden kurmacılık felsefesiydi. Benimsedik mi? Evet. Arkadaşlar, bir düşünmenizi istiyorum. Harf inkılabı, kılık kıyafet devrimi, uzunluk ölçü birimlerinin değişmesi, soyadı kanunu, fabrikaların açılması ve daha bir sürü yenilik. Bunların tamamı toplumu ilgilendiren değişimlerdir. Bu değişimlerin başlangıç noktası ise okullardır. Peki o zaman yeniden kurmacılık denilince bu bilgiler aklımıza gelmeli mi? Cevabımız evet. Bir toplum yeniden inşa ediliyorsa, sürekli değişim, sürekli dönüşüm, toplumsal reform varsa toplumun benimsediği felsefenin yeniden kurmacılık olduğunu söyleyebiliriz. Unutmayın, yeniden kurmacılık diyor ki okul değişimin merkezidir. Toplumdaki sosyal, politik, ekonomik bütün değişmeler sisteme yansıtılmalıdır. Beğenmeyi ve kaydetmeyi, soru gelirse de doğru cevap vermeyi unutmayın sakın.